Ya bu adamın yaşadıkları nereden biliyor? Abi kim nasıl söylüyor bu adamı? Mutlaka içeriden biri olmalı. Ve bizim savcının olduğundan gerçekten artık eminim şu an. Kesinlikle savcı ya Prometheus. Ama olmayabilir. Ya ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Bizim savcı ne kim çıkacak dedim? Prometheus çıkacak dedim. Siz ne dediniz? Abi biz burada gördük bu çıkıyor. Vigilante olacak. Abi Vigilante olacak. Abi Vigilante olacak. Oğlum adamın adının Adam Chase'in Vigilante olacağı zaten çizgi romandan belliydi. Ama Vigilante karakteriyle bizim savcı uymuyordu birbirine. Ben o yüzden çizgi romandan bir twist yapacaklarını düşünüp Prometheus olacağını söyledim sizlere. Sakalım da var. Beni dinlemiyorsunuz. Bir de bana aşık atıyorsunuz. Diyorsunuz ki abi bu böyle, abi bu şöyle. Neymiş? Kim haklı çıkmış? Ben haklı çıkmışım. Neden ben haklı çıktım? Çünkü ben her zaman haklı çıkarım. Şaka, hiçbir zaman haklı çıkmıyorum genelde ama bu sefer bildim Prometheus olacağını savcının. Çok da şey değildi aslında. Yani bakarsanız bu sezon karakteri gelişen iki kişi var. Prometheus'la savcı. Vigilante çok arka planda kalan bir karakter. Tamam, belki çizgi romandaki Vigilante'nin adı savcının adıyla aynı olabilir ama şimdi Vigilante ile savcı aynı düzeyde değil. Prometheus'la savcı aynı şeyde. Aynı şekilde gelişiyorlar. O yüzden orada bir twist olacağı çok belliydi. Yani abidik gubidik twist olsa da sonuçta twist oldu ve ben haklı çıktım. Şimdi size 15 dakika nasıl haklı çıktığımı anlatabilirim ama gerek yok. Bölümden bahsedelim. Dediğim gibi Prometheus'un kimliğinin belli olması çoğu şeyi açıklıyor aslında. Bakalım asıl şey bundan sonra nasıl Prometheus'u işleyecekler. Çünkü Prometheus'un en büyük gizemi bilinmeyen olmasıydı. Hani anasını babasını buldular ama gene kim olduklarını bilmiyorlardı. Yani pardon, kim olduğunu bilmiyorlardı Prometheus'un. Şimdi biz biliyoruz. Bizim için gizemini yitirdi karakter. Fakat ekip bilmiyor. Green Arrow bilmiyor, o bilmiyor, bu bilmiyor. İşte onlar için bir gizemi oluşturup bizim için de bilinirliğini tekrar değerli şey yaparlarsa, kılarlarsa o zaman Prometheus'u iyi işlemeye devam ettiklerini göreceğiz ve Prometheus belki Deathstroke'dan sonraki en iyi villain olarak karşımıza çıkacak. Ama şimdi burada eğri oturup doğru konuşalım. Bölümün yıldızı kesinlikle bizim Mr. Terrific ve Wild Log'tu. Ya yaptığı o balls esprileri inanılmaz güzeldi. Mr. Terrific'i nihayet T-Sphere'larla gördük. İleride onlar onun etrafında dolaşacak böyle drone gibi. Zaten drone dedi galiba dizide de. Neyse. Güzel işe yaradı T-Sphere'lar. Bir de işte hava efekt parasından kaçmayıp havada süzüldüklerini görseydik daha iyi olacaktı. Onun haricinde bölüm hakkında şikayetim olan birkaç şey var. Yalan değil, var. Bunlardan birincisi finali. Şöyle finali. Bir yandan Vigilante'yi durdurmaya çalışıyorlar bizimkiler. Bir yandan da Oliver Queen çok önemli bir açıklama yapacağım diyor.
Ulan şu dilimde tüy bitti artık. Hani Oliver Queen nihayet kimliğini açıklayacak dedim. İzlerken sürekli bağırdım. Açıkla lan, açıkla lan kimliğini diye. Açıklamadı. Bence inanılmaz büyük bir fırsat harcadılar. Çünkü Oliver Queen'in Green Arrow olduğunu söylemesi için bundan daha uygun bir ortam olamazdı. O beklentiyi çok yükselttiler. Ya bilmiyorum, ben izlerken yerimde duramadım heyecandan. Sonra çok büyük hayal kırıklığına uğradım ama yani bu gerçeği bilmeyen okurlar, daha doğrusu izleyenler için ne anlam ifade etti bilmiyorum o sahne. Benim için tamamen tek bir beklentim vardı. Oliver Queen'in kimliğinin açıklanmasıydı o da. Yani diyecekti ki ben Green Arrow'um arkadaş, hani bu sebepten dolayı yaptım, böyle böyle oldu diyecekti. Ben onu bekledim. Çizgi roman okumayan, bu bilgiden uzakta olan kişi ne bekledi bilmiyorum. O yüzden o konuda çok sağlıklı bir açıklama, bir inceleme yapamayacağım ama beni hayal kırıklığına uğrattı final. Halbuki gerek müzik, gerek o sahneler arası geçim falan çok iyiydi ya. Tam böyle yüklediler, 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 yüklediler. Bekledim, olmadı. Harcanmış bir potansiyel olarak görüyorum bunu. Yani dizi daha iyi şekilde bunu bize verebilir mi? Hani Oliver Queen'in Green Arrow olduğunu açıklamasını daha iyi bir şekilde verebilir mi? Ancak dizinin son sezonunun son bölümünün son dakikasında yaparsa olur. Ya da pek bir anlam ifade etmiyor açıkçası. Acaba dedim bundan sonra yani dizide Green Arrow ile Oliver Queen aynı kişi olduğunu halkın bilmesini beklemeli miyiz? Hani soru burada bu. Hani soru nedir? Oliver Queen Green Arrow olduğunu bu dizide açıklayacak mı? Bence şu dakikadan sonra pek açıklayacağını düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi yani o an geçti. O an geçtikten sonra yaparlar mı? Zorlama olur. Zorlama alacaksa hiç yapmasınlar daha iyi. Ama onun haricinde Prometheus'un kimliğini biraz erken öğrendik gibi geldi. Yani bu kaç? 16. bölüm mü? 15. bölüm mü? Bakayım şurada bir yerde yazar ya. Not almamışım. 15. bölüm galiba. Biraz erken oldu. Hani ben biraz daha finale yakın bekliyordum. Bir de dediğim gibi yani dizi bu sezon müthiş gidiyor. Bu bölüm de çok güzeldi. Ama işte Prometheus'un demin bahsettiğim gibi kimliği açık. Kamerayı gene çok sallıyorum, pardon. Prometheus'un kimliği belli olduktan sonra dizi gene aynı havasına devam edebilecek mi? Devam ettirebilecekler mi? Başka bir dizi olsa derdim ki evet abi devam ettirirler, sıkıntı yok. Ama konu Arrow olunca ve geçtiğimiz iki sezonu bildiğim için açıkçası pek güvenemiyorum ama yine de inanıyorum diziye. Bakalım, bekleyelim, görelim diyorum. Şu an için Thea'nın diziden, yani daha doğrusu ofisten ayrılmasının diziye nasıl etkileyeceğini biraz konuşmak, tartışmak istiyorum. Hiçbir etki yapmayacak. Bitti. <laughs> Şaka şaka. Yani şimdi Thea gittikçe karanlık tarafa doğru gidiyor işte. Ona şantaj yapalım, bunu suçlayalım, onun ağzına sıçalım falan diye ilerliyor. Bildiğin Darkseid'a çekilmiş bir karakter. Geçen sezon yeterince Darkseid muhabbetini işledikleri için bu sezon direkt istifasını verip onu uzaklaştırmakta bulmuşlar çareyi. Mantıklı, zaten Thea bir işe yaramıyordu ki bu sezon. Bir kere ya da iki kere işe yaradı koskoca sezonda. Olmasın daha iyi bence. Kenarda dursun. Hani arada gözüksün. Belki arada bir Speedy kostümü giyer, bizi mutlu eder. O kadar yani. Çok fazla ihtiyacımız olan bir karakter değil. Gene kamerayı sallıyorum. Pardon. Hala sallıyorum.
Aynı şekilde bizim yancıların da şeyi azalmışken, görevi azalmışken, hatta bu Felicity'nin özellikle sürekli azalması bizi mutlu ederken son dakika golü yedik. Felicity gitti, Helix'e katıldı. Oh, o dramaları düşünemiyorum şimdi ya. Felicity 15 bölüm iyi tuttular kenarda, zapt ettiler de. Ya Felicity'nin Darkseid'e geçme hikayesi beni gerçekten ilgilendirmiyor. Şu dakikadan sonra Helix'te ne yapacak, ne edecek, Oliver ona neler diyecek falan gerçekten umurumda değil. Kimsenin umurunda olduğunu da düşünmüyorum. Yani umarım Felicity'nin Helix'te yapacakları, Felicity'nin muhabbetini gittikçe azaltırlar. Yani böyle bu bölümde olduğu kadar verirler. Daha fazla görmek istemiyorum. Hele bir de orada böyle güçlü kadınlar bir arada hacker'ız biz, holey falan yapacaklarsa iyi yani hiç girmesinler öyle bir şeye. Mükemmel giden sezonu sıçıp batırmasınlar. Ağlarım öyle bir şey olursa. Gerçekten Felicity dramasından uzak, onun dramasından uzak, her şeyden uzak bir bölüm izliyoruz. Hatta bu bölümde Oliver şey dedi ya Felicity'ye, kız arkadaşımın şeyini halletmeni istiyorum diye. Felicity dedi bunu. Normalde var ya 5 bölümlük drama çıkardı oradan geçen sene olsaydı. Bir bölüm Felicity ağlardı, bir bölüm Oliver'a trip atardı, bir bölüm Star City, Central City'ye giderdi, Barry'nin oraları karıştırırdı falan. Yapardı bunları. Bu sezon yapmıyor ama Helix olayı beni çok korkutuyor. Yani bölümün sonuna kadar dayanıp sonunda içimize o kuşkuyu, korkuyu düşürmeleri hiç hoş olmadı. Ha, bölüm sonu demişken Prometheus bizim savcı ne konuşacaktı acaba Susan'la? Neden bahsedecek? Şimdi burada Prometheus neler biliyor, neler bilmiyor diye düşünmemiz lazım. Düşünüyorum, düşünüyorum. Susan'ın Green Arrow olduğunu biliyor mu? Susan'ın Green Arrow olduğunu biliyor mu? Değil. Susan'ın Oliver'ın Green Arrow olduğunu bildiğini biliyor mu? Hayatımda kurduğum en zor cümle oldu bu ama umarım anlamışsınızdır. Eğer bilmiyorsa ve Susan'a gidip Oliver Queen aslında Green Arrow falan filan derse ya da Green Arrow'u nerede bulabileceğini falan o bilgiyi verirse ona enteresan şeyler olabilir. Şu an daha çok Prometheus fitne ve fesat üzerinden yürüyor. Tamam, aksiyona girdiğinde çok güzel aksiyon sahneleri izliyoruz ama fitne ve fesat üzerinden gerçek politikanın böyle araya Çin prensesi falan yollayarak yaptığı için şeylerini ne yapacağını kestiremiyorsunuz ve güzel ilerliyor. Benzerini Deathstroke yapmıştı. Güzel ilerliyor. Flash'ta Reverse Flash yapmıştı. O da çok güzeldi. Ya formülleri belli aslında. Tutacak formül belli. Bizi CW dizileri hani çok iyi diziler değil eyvallah ama güzel bölümleri gerçekten çok güzel. Bunu nasıl yapıyorlar? Plot twist yapıyorlar. Bizi sağa bakarken sola baktırtıyorlar. Sola bakarken aslında gerçek düşmanın aşağıda olduğunu görüyoruz falan. Yani bu tarz şaşırtmacalarla bizi sürükleyebiliyorlar. Onlar olmadığı zaman diziler çok düşüyor. Ki hani Flash malum. Son 1,5 sezondur hiç bok yok dizide. Arrow son 2 sezon malumunuz. Bu sezon gayet iyi ilerliyor. Bunun sebebi de dediğim gibi hani bol şaşırtmacalı, bol kafa kurcalayıcı şeyler.
yaptırıyorlar. Aksiyonu da güzel veriyorlar. İşte önümüzdeki bölüm çok kritik. Önümüzdeki bölüm eğer Green Arrow, daha doğrusu Arrow iyi bir şekilde Prometheus'u işleyip bir yandan savcıyı işleyip olayları bize güzel verirse Emmy ödüllü bölüm derim. Bölüm demem de hani dizi derim, sezon derim. Gerçekten çok güzel gidiyor ve şu an Jenga'da en kritik taşı çektiler. Bir sonraki yapacakları hamle ya kuleyi devirecek ya da daha sağlam bir şekilde devam etmelerini sağlayacak. Benim diyeceklerim bu kadar. Geçen hafta dediğim gibi Savcı Prometheus çıktı. Bundan sürekli bahsedeceğim. Her Arrow videosunda bahsedeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir daha bana abi şu şöyle sen yanlış biliyorsun falan demeyin. Çünkü ben her zaman haklı çıkıyorum. Şaka şaka çıkmıyorum. Siz yorum yapmaya devam edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.